Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz muhteşem geçiyordur. Çok güzel bir video, o, video olacağına o kadar eminim ki. Bugün yine bir reaksiyon videosu değil bu. Yine aa, sizden YouTube ve Instagram'da K-pop ile ilgili en saklı itiraflarınızı söylemeyi, söylemenizi istemiştim. Bir sürü güzel şeyler geldi. Böyle içlerinde hangisi seçeceğimi asla karar veremedim. Bazılarını okudum, bazılarını hiç okumadım. Bazılarını seçtim böyle, bazılarını çok merak ettim, bazılarını okudum ama e, bazılarını şurada ilk defa okuyacağım. Çok merak ediyorum neler geldi. Çoğu böyle benim de yaşadığım şeyler. E, K-pop'u ilk tanıdığımda benim de yaşadığım şeyler. Ben de sizlere okurken kendi itiraflarımda bulunacağım. Kendi <laughs> başlarımdan, başımdan neler geçti onları söyleyeceğim. Şimdi tabii ki de kahvesiz olmaz. Kahvemi yanıma aldım. Kahvesiz asla olmayacağını siz de <laughs> biliyorsunuz. Şu an burada durdurup kahvenizi alıp gelin çünkü çok güzel bir video olacak, böyle birbirimize sohbet ediyormuş gibi. Aa, bakın şimdi ilk baş YouTube'dan gelen şeyleri yok. Şu an Instagram'dan gelen itirafları söyleyeceğim size. Başlıyoruz. İlk itirafımız. Run B T S, Bon Voyage, B T S in the Soup ve içeriklerini izledikten sonra ancak üyelerin seslerini ayırt edebildim. Ya bu K-pop'u tanımaya başladığımızda bir şeyden geçiyoruz ya. <laughs> İlk önce üyeleri tanıma, üyelerin şeylerini ayırt edebilme, seslerini ayırt edebilme. Benim ses açısından, ses ayırt edebilme açısından bir sorun yoktu ama yüzlerini hiç ayırt edemiyordum. Yani B T S ilk tanıdığım grup ve hani yüzlerini ayırt edebilmem neredeyse iki haftamı falan aldı böyle. Şeyleri falan izliyordum, bunları röportajlarını falan <laughs> izliyordum. Çok garipti. Neyse geçiyoruz. Solo Stan'lere laf ederken Gaseon'dan Jackson solo Stan'dim. Okey, okey. Sorun yok, <laughs> sorun yok. Ama hani sen de solo stan, sen niye solo stan'lere laf atıyorsun? Niye? <laughs> Ama öyle bir solo stan'ler var ki böyle. Mesela B T S'ten örnek vereyim. J K'ye solo stan ve diğer üyelere böyle etmediği hakaret kalmıyor. Etmediği şey kalmıyor. Hani solo stan tabii bias olarak seversin. Hani biaslık solo stan değil aslında. Hani sol, abi solo stan olmayın. <laughs> Solo stan olmayın lütfen. Hani tam olacaksınız da değil. Olmayın. Kısacası solo stan olmayın. Grup kaç üyeden oluşuyorsa hepsini sevin. Anladınız mı? Solo stanlik yapmayın lütfen. Lütfen bak bu arada. Neyse geçtik. Biraz tansiyonum yükseldi. Jikook'u hiç sevmiyordum. Şu an Jikook'a aşığım. En best ship'im. Bak shiplerden girmeyin. <laughs> Shiplerden girmeyin arkadaşlar. Benim shipimin en best shipimin hangisi olduğunu biliyorsunuz. Taejin. Ya Taejin'in tanıma hikayemi burada anlatmak istemiyorum. Çünkü anlattım. Birkaç videoda hatta anlattım Taejin'i şey yapma. Şu an en best ship'im benim Taejin. Seni çok iyi anlıyorum. Ben Taejin'i ilk gördüğüm günden beri <laughs> seviyorum bu arada. J K K'yi falan hepsine aşığım bu arada. Neyse geçtik. En başlarda, ben başlarda B T S'i altı kişi sanıp, sanıp Suga ve Hobi aynı kişi sanıyordum. Şimdi bakınca ne malmış. Ya diyorum <laughs> bakın. Herkes bu şeylerden geçmiştir. Ben de e, şu an ikinci itirafımı vereyim. Jin ve J K'yi çok karıştırıyordum. Gerçekten o kadar karıştırıyordum ki. Bakıyorum aa bu J K ama Jin. <laughs> Bu diyorum Jin, a J K hangisi hangisi falan. Gerçekten o kadar çok zamanımı aldı ki. Mesela R M ve Hobi hiç karıştırmadım mesela ben. R M ve Hobi çok karizmatik yüzleri var ya onların. Asla karıştırmamıştım ikisini ama J K ve Jin'i ölümüne karıştırıyorum artık. Ölümüne. Geçtik. K-pop'u ilk tanıdığımda shipleri gerçek sanıyordum. Bu bende de olmuştu. Gerçekten bak bu bende de olmuştu. Ben ship kavramını K-pop'a girdiğimde tanıdım. Yani K-pop'a girdiğimde böyle şey yapıyorum. Çünkü ship savaşları oldu. O ship benim, o ship benim falan. <laughs> O ship en iyisi, sen ona nasıl laf atarsın falan. O kadar çok kavga oluyordu ki ben bu kavgaları seviyordum bir yerde de. Çünkü Çünkü böyle çok eğlenceli <laughs> oluyor onlar shipleri söylemek. Çünkü o kadar çok benimsiyorlar ki shipleri. Neyse ben ilk tanıdığımda shipleri böyle gerçek sanıyordum. Hani bunlar çıkıyor mu falan, bunlar şey yapıyor mu falan. Sonra K-pop sektörünün kurallarını öğrendikten sonra bunun asla olmayacağını <laughs> öğrendim. Neyse geçtik. İlk başlarda Jimin, Jin, V ve J K'yi karıştırdım. Bana bayağı benzer geliyorlar. Şu an hepsi gözümde farklı. Yani çoğu gelen itiraflar bu şekildeydi. Bazılarını aldım. Herkes Jimin ve Jin'i <laughs> karıştırmış, V ve J K'yi karıştırmış. Bilmiyorum arkadaşlar. Herkes, tabii bunları herkes karıştırıyordu. Herkes böyle yüzlerini ayırt edebilme şey falan. Sizi o kadar iyi anlıyorum ki. Neyse. Üç tane, bir kişiden üç tane itiraf gelmiş. En başta Jimin'i en küçük diye sanıyordum. Felix'in sesinden dolayı en büyük diye sanmıştım. Stray Kids ve onun kısaltılmışını farklı gruplar sanıyordum. Bakın. En başta Jimin'i en küçük diye sanıyordum. Şöyle ben Jimin'i <laughs> hiç sevemiştim. Bakın. Jin'e hiç kanım ısınmamıştı ya. Böyle sevmeye çalışıyordum ama nedense hiç sevemiyordum Jimin'i. Çok farklı hislerim <laughs> vardı Jimin'e karşı. Ama ondan sonra şu an o kadar aşığım ki Jimin'e. Bakın Jimin'e buradan seslenmek istiyorum. Görüyormuş. <laughs> Neyse. Felix'e gelecek olursak. Bak Felix hakkında herkes bence aynı şeyi düşünüyor. O sesinden dolayı. Ama abi sonradan asla <laughs> o sesin adamı olmadığını anlıyorsunuz Felix'in. O ben Gas Menu'yla tanımıştım Stray Kids'i ve o hani klasik o rap'i vardı ya.
Like chef, cooking like a chef from a five star Michelin diye geliyordu. İnanılmaz. Bakın ben altı dakika boyunca ekrana baktığımı hatırlıyorum o sesi duyduktan sonra. Felix hakkında ve onun telaffuzu hakkında herkes bunu <laughs> düşünüyordur bence. Çoğu eski idolü K-drama izlemeye başladıktan sonra tanıdım. Bu da mesela benim bazı arkadaşlarım var konuştuğum sizin, sizlerden mesela K-drama ile tanıdığını söylüyorlardı. Ben direkt müziklerden tanıdım, müzik şeylerinden falan tanıdım. Yani K-drama'dan tanıyan çok arkadaşım vardı. İdollerin kızlarla yapılan şoplarını görünce hep gerçek sanardım. Tabii bayağı <laughs> küçüktüm o zamanlar. Ya bunda o kadar şey sayılmazsın aslında. O kadar çok böyle başarılı insanlar var ki edit konusunda. Bu ağızlarını bırakacak şekilde. Böyle açacak şekilde. Ben Jin, Jin ve Lisa arasında ne kadar farklı kişiler. Mesela Lisa'yı çok J K ile shiplerler ama ben Jin ve Lisa'nın bir tane editini görmüştüm. Bakın. Bir de videoydu yani. Ya fotoğraf olsa neyse tamam inanırsın ama videoyu nasıl <laughs> inanabilirsin? O kadar gerçekçiydi ki. Yo, ağzım açık kalmıştı. Dedim gerçek mi bu falan. Şu an onu bulamıyorum. Bul- bulursam kesinlikle şuraya falan koyacağım ama yok yani. Asla bulamıyorum. Geçtik. <laughs> Geçtik bir dakika, tamam. Bir kere merak edip B T S'te hayal et videosu izledim. Gözüm kanadı, çok pişmanım. Arkadaşlar bakın çok ciddi söyleyeceğim. Böyle videolar izlemeyin lütfen. <laughs> Böyle videolar izlemeyin. Tam bir pişmanlık. Ben asla merak etmedim. Asla da izlemedim. Siz de asla izlemeyin. Bakın bir abi tavsiyesi olarak mı alırsınız? Bir arkadaş tavsiyesi olarak mı alırsınız? Tamamen psikopatça videolar. Bakın lütfen. <laughs> Bunu hep oppacılar yapıyor. <laughs> Lütfen yapmayın siz. Lütfen. B T S'i Run şarkısıyla tanıdım ve şarkıyı hiç beğenmemiştim. Şimdi en sevdiğim şarkı. Bir de Bangtan Pink shipliyordum kötü zamanlar. Bangtan Pink meselesine gelecek <laughs> olursak. Bence tüm böyle K-pop'a girenlerin herkes bu ship'i görmüştür. Bangtan Pink deli gibi. Şu an herkes de öyle. Herkes shipliyor. En bilindiği J K ve Lisa. Sanırım Jimin'i de Jennie ile shipliyorlar falan. Jin'i de Jisoo'yla falan. V'yi Jisoo'yla abi. Ya bir şey, <laughs> bir şey demeyeceğim. B T S'i ben aa, Dope şarkısını pek beğenmemiştim ilk duyduğumda. İlk duyduğumda Dope'u pek beğenememiştim. Böyle çok farklı bir şey gelmişti gözüme. O yüzden ama şu an çok seviyorum. Dope'u şey yaptık. Ezbere biliyorum neredeyse şarkıyı. ATEEZ ilk çıkış yaptığında Yeosang hiçbir sevmiyordum. Çok soğuk geliyordu. Bir türlü ısınamıyordum. Gruba yakıştıramıyordum. Şimdi o kadar çok seviyorum ki ballı çöreği benim. <laughs> Ben ATEEZ'i söylemişimdir aslında. ATEEZ'de benim biasım Yeosang arkadaşlar. Ve ilk, ilk gördüğümden beri Yeosang hatta böyle ilk bakışta aşk falan diyormuş.
Aa, benim ATEEZ'i ilk gördüğümde Sun'ı pek beğenememiştim. O Sun'ın enerjik halleri, böyle şey halleri falan pek benlik <laughs> değildi ve hani böyle bilerek mi yapıyor falan diyordum ilk başlarda. Beni ATEEZ severler sakın şey yapmasın. Ben ATEEZ'e aşık bir insanım. Bakın Sun'ı, Sun'ı da çok seviyorum. Ama ilk böyle tanımaya başladığımda öyle hissetmiştim açıkçası söyleyeyim. Şimdi uzun bir itiraf yani. Bu B T S'te ne var? Ne bu kadar çok seviyorlar? Ya ne bu abart falan diyordum. Sonra D N A'ye düştüm. Boyutlandım, kalp krizi geçirdim. Önyargılı yaklaşmanın yanlış olduğunu anladım. Çünkü cidden bu işi çok iyi yapıyorlar. Anlamsız tek şarkıları yok. Şu son cümleye altını çizmek istiyorum gerçekten. Anlamsız tek şarkıları bile yok. Evet, yok. <laughs> Ya bizim bu şeyde, e, internette falan, bu antiler falan, e, bizim Türk kanallarında o kadar gereksiz üçüncü cinsiyet, eşcinselliği şey yapıyorlar falan. Ama mal mısınız gerçekten? O kadar gerizekalı insanlar var ki bu konuda. Ay, ne diyeceğim bilmiyorum. O kadar önyargıyla yaklaşmayın lütfen. Hayat buna bu kadar kinli yaşamaya değmez gerçekten. Böyle de geçmez bu arada. Yani bir salın gerçekten. İnsan bir şeyden bu kadar nefret edemez. Edemez yani. Neyse geçtim. Tansiyonum yükseliyor. Bunu nasıl itiraflar? Blood, Sweat and Tears'te T'nin saçları sarı, kaşları kara diye çocuktan <laughs> nefret etmiştim. Aa bak bu son cümleyi çok sevdim. Şimdi TAEJİN diye dolaşıyor. Benim Blood and Sweat and Tears'ta çok fazla itirafım var. Benim ilk e, B T S'in videosunu gördüğüm video Blood, Sweat and Tears'tı. O tabii onunla fandomuna girdim falan. Ben dediğim gibi TAEJİN T'yi hiç sevmemiştim. Jimin'i orada pek beğenememiştim <laughs> falan. T'nin burada dediği gibi saçları sarı, kaşları kara ya böyle. Çok flörtöz gelmişti bana. Hala da öyle. T'yi hepimiz biliyoruz. Çok flörtöz gelmişti. O yüzden çok sevmemiştim. Ama bilmiyorum artık. Şu an, şu an tam tersi bu arada. O flörtöz halleri beni çok <laughs> etkiliyor. Benim değil de bana K-pop'u ilk tanıdan arkadaşım B T S'i gösterip bias seç deyince Jungkook demiştim. Ama sonra kız bana hayır o benim deyince kızla konuşmayı kesmiştim. Kız oppacıydı. Yani oppacılar beni delirtiyor gerçekten. Oppacılar ve solo isteyenler beni delirtiyor. Arkadaşlar sakin olun. <laughs> Tamam biz de yükseliyoruz, biz de şey yapıyoruz ama abi oppacı <laughs> o kadar komik ki oppacılar, o kadar komik geliyor ki bana. Abi bias seç, sadece sen mi bias bias olacaksın J K'in? J K senin mi sadece biasın olacak? İnsanları bir rahat bırak. İnsanlar istediğini bias seçsin. Bir rahat bırak gerçekten. Buradan sesleniyorum beni duyan opa, oppacı arkadaşım.
Geçtik. İtiraf değil ama bir sürü B T S antisini fan yaptım bak işte. Fan gibi fan. Artık kaliteli müzik dinliyorlar, sevap kazsın resmen. Keşke ben de yapabilsem. O kadar B T S sevmeyen arkadaşım var ki çevremde. Abi dinle diyorum, bir kere dinle. Dinle lütfen falan. Yok. Asla dinlemiyorlar. Asla. O yüzden bıraktım artık. İstediklerini yapsınlar. İstediğini. Sadece B T S'e laf atmasınlar. K-pop'taki diğer gruplara laf atmasınlar. Bana yeter. Ben V J K Jimin'i karıştırıyorum. Yine aynı şeyler. Yine aynı şeyler. Tamam, geçtik. Bana nedense gruplarda başkaları makne gibi geliyor. Mesela Stray Kids, Changbin, Ateez, San gibi şöyle bir enerji verdikleri için belki de. Bunu söylemiştim zaten. Bana da öyle. Jin'i ben makne sanmıştım. Grubun en küçük üyesi. <laughs> Sonra da, tam tersi J K'yi en büyük üye falan sanıyordum. Çok saçma. Çok saçma. Sonra kimi lider sanıyordum ben? Suga'yı lider sanıyordum mesela. Çok onun ağırbaşlı bir hali var ya. <laughs> Bana lider gibi geliyordu. Neyse, ilk başta K-pop'u B T S'e ibaret zannediyordum. B T S'e antiydim ama şimdi neredeyse on tane grubun fandomundayım. Antilerin klasik sonu bu. Antilerin klasik sonu bu olacak arkadaşlar. Geçiyoruz. B T S Reaction Blackpink videoları var. Onları gerçek sanıyordum çok küçükken ama hemen fark ettim. Dediğim gibi o kadar çok başarılı insanlar var ki bu edit konusunda. O kadar inandırıyorlar ki falan. Ben hiç izlemedim böyle videoları çünkü çok yakından takip ettiğim için B T S Blackpink'e reaksiyon mu var? İmkansız falan diyordum. O yüzden hiç izlememiştim böyle videoları ama o işte fotoğraflar falan inanılmaz gerçekçi oluyor. Ah! Geldik bir dakika. Jimin'i evli sanıyordum. <laughs> Abi. Ama bu, herkes bunu sanıyor olabilir bu arada. K-pop idollerin. Tabii gerçek hayatlarını hiç bilmediğimiz için. İnsan yani çoğu bence gerçek hayatlarında sevgilileri var. Belki eşleri var falan. Ya bunu bilemeyiz asla. Olabilir bu arada. Seventeen grubunu on yedi kişi sanmıştı. Seni çok şey yapmıyorum aslında. Neden böyle tepki verdim bilmiyorum ama seni çok fazla yargılamıyorum aslında. Ben de ilk duyduğumda on yedi kişi sanmıştım. Ama sonradan grubun, e, isminin anlamını <laughs> öğrendikten sonra çok saçma olduğunu anladım düşüncemi. Ama sonra on üç üye olduklarını <laughs> anladım. Aylarca Jin'i J-Hope, J-Hope'u Jin sandım. Hatta internette isimlerine tekrar bakarken inanmadım. Bir sorun var deyip Google'a şikayet ettim. <laughs> Ciddi misin? J K'yi bile Boy Handsome sanıyordum. Hatta başta Jin, J-Hope, Jungkook için izliyordum. Sahneleri az veriyorlar diye. Üçünü dört kişiymiş gibi izliyordum. Üçünü dört kişiymiş gibi mi izliyordum?
Son cümleyi anlamadım ama dediğim gibi şey J K ve Jin'i ben de inanılmaz karıştırıyordum falan. Ee, ama sonradan bunu şey yaptım. Atlattım yani. O kadar çok röportaj, o kadar çok M V izledim ki. Neyse sonra da <laughs> atlattım. İtirafımız bitmiş. Neyse bu, <laughs> bu videonun kesinlikle ikincisini çekerim ben. İnanılmaz eğlendim. O kadar eğlendim ki. Aralarından falan çok fazla yolladınız. Aralarından seçtim. Bazılarını hiç okumadan şey yaptım falan. Çok güzel itiraflar. Benim de bir sürü var. Size söyledim falan. İnanılmaz eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ben kahvemi içmedim bu arada. Size kahve yaptırdım falan ama kahvemi içmedim. Neyse ben bunu şeyde içerim. Kendinize iyi bakın. Umarım eğlenmişsinizdir. Tabii ki daha çok video gelecek. Daha çok video çekeceğim. Bu sıcaklardan dolayı pek şey yapamıyorum. Yanaşamıyorum ama tabii ki de gelecek. Kendinize iyi bakın. Hepinizi tek tek öptüm. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Ben tabii ki de yorumlarda sizle birlikte tekrar <laughs> şey yapacağım bunun hakkında. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kendinize